Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili burçtaşlarım olan yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için on beş otuz Ekim arasına özel niyet dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, o yüzden niyet dilekle devam ediyoruz sevgili yengeçler. Fakat fincana geçmeden önce bir klasik olan melek kartlarımdan hemen bir melek mesajı çekeceğim sizler için. Bir yengeç burcu olarak kartlarımızı karıştırıyorum. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olmayı unutmayın efendim. Fal yorumundan sonra yorumlamak üzere hemen içimden gelen kartı çektim ama önce fincanla başlıyoruz. Sizler fincana odaklanırken, niyetinizi alıp dileğinizi dilerken hemen kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kişisel bakımı yapıyorum. Kişiselde sadece tarot açılımları alıyorum. Bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. Ben de işimle ilgili, ilişkimle ilgili, sosyal çevremle ilgili öngörü almak istiyorum diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girebilirsiniz efendim. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alınıp dilekler dilendiyse hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açıyorum. Şöyle hemen anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum, bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerime ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Bu arada e, niyet, dilek niyetiyle kapattığım için gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğimi de söylemek isterim. Sevgili yengeçler, sevgili burçtaşlarım, benim canım <laughs> yengeçlerim, yine e, içinizde öyle bir sıkıntı var ki, yine kafaya bir şeyleri öyle bir takmışsınız ki, yine kendinize öyle bir strese sokmuşsunuz ki e, hani içiniz kabarmış adeta diyebilirim. Ama tabii herkesin derdi var. Hani bu devirde, e, bu şartlarda dertsiz insan da yoktur diye düşünüyorum. Fakat biz yengeçler zaten daha böyle e, diğer burçlara göre daha böyle duygusal, daha kafaya takan tipler olduğumuz için çok büyük bir sorun olmasına ya da çok büyük bir problem olmasına da gerek olmuyor bizim kendimizi üzmemiz için. Şimdi yine böyle bir şeyler için kendinizi üzüyorsunuz, bir şeyleri kafaya takıyorsunuz. Fakat e, hele ki böyle niyetiniz, dileğiniz, bu üzüldüğünüz, bu kafaya taktığınız konuyla ilgiliyse, yani bu durum geçsin, e, bu durum sonlansın gibi bir şeyse, e, yine böyle birkaç kişinin desteğiyle, manevi desteğinden bahsediyorum bu arada. Bu çıkmazdan, bu süreçte çıkacaksınız gibi görünüyor. Bunlar arkadaş çevreniz olabilir, bunlar aileniz olabilir, e, varsa çoluğunuz çocuğunuz onlar olabilir. Yani böyle bir sıcaklıkla, ki zaten biz böyle çalışıyoruz. Ben onu da hep söylüyorum. Yani gerçekten yengeçler sevgiyle çalışıyorlar. Sevgiyle aşamayacakları e, hiçbir şey olmuyor diye düşünüyorum. E, Böyle bir sevgiyle, bir sarıp sarmalanmayla e, bu içinize dert olan konudan da Allah'ın izniyle çıkacaksınız. Evet, otuz Ekim'e kadar e, bu tamamen bu sıkıntı sizin için sıfırlanır diyemiyorum. O biraz polyanacılık olur. Ama dediğim gibi böyle birkaç kişinin manevi desteğiyle birlikte şu anda içinde bulunduğunuz sıkıntıyla ilgili ciddi bir rahatlamanız olacak. Ayrıca böyle akışına, zamana bıraktığınız bazı şeyler var hayatınızda. Yine belki iş hayatınızla ilgili, belki özel hayatınızla ilgili. Ee, onlar için yani o akışına bıraktığınız şey her neyse doğru zamanda geliyor gibi. Yani e, sabrettiniz, belki acele etmediniz, biraz böyle zamana bıraktığınız konuyla ilgili de mükafatlandırılma zamanı e, başlıyor gibi görünüyor. Bu da çok güzel çıkmış. Yine kendi niyetinize, kendi dileğinize göre e, anlamışsınızdır siz benim ne demek istediğimi. Ve bakın burada bir e, melek kanadı var. Yani korunma, e, ilahi güç tarafından tüylerim diken diken oldu. Şimdi kendim de yengeç <laughs> olduğum için hakikaten çok etkilendim. Böyle e, bir korunma e, durumu söz konusu. Belki de bir şeyler evet kötü oldu. Yakın geçmişte kötü şeyler yaşadınız ama daha kötüsü olmaması için de böyle bir korunmaya alınmış gibisiniz. Ya da belki bazı insanlardan korunuyorsunuz. Belki ilahi güç daha böyle sıkıntılı bir şeyler yaşayacakken bazı insanlardan sizi koruyor. Yani gerçekten tüylerim diken diken oldu. Böyle de bir enerjiniz var efendim. Bunu da çok beğendim. Ee, çok güzel çıkmış diyebilirim. Güzel haberleriniz var ayrıca. Kendiniz için değil de bir başkası için bir dilekte bulunduysanız özellikle. Yani örneğin çocuğunuz için, örneğin kardeşiniz için, örneğin eşiniz için, örneğin sevgiliniz için. Yani bir başkası için bir dileğiniz varsa, onun hayatıyla ilgili bir dileğiniz varsa o kişiyle ilgili de güzel gelişmelere şahit olacaksınız. Yani dileklerinizin kabul olacağını yine söyleyebilirim. Bir de soru işaretiniz aydınlanıyor. Ee, yani böyle emin olamadığınız bir konuda emin olmak, birisiyle alakalı belki kafaya taktığınız bir şey var, bir netleşemediğiniz bir şey var, o konuda netleşmek. Yani yine bu süreçte bir soru işaretiniz de aydınlanacak gibi duruyor diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarımda hep söylüyorum. yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil. Bu sebeple bilenler lütfen yükselen burçlarını ve hatta mümkünse bilenler ay burçlarını da izleyip dinlesinler. Çünkü hakikaten e, özellikle yükselen burcunuzu takip etmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi bu hatırlatmayı yaparken artık şekiller meydana çıktı. Biraz daha aksın istiyordum aslında ama e, gördüğünüz gibi bu kadar aktı.
Yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Niye biraz daha aksın istiyordum? Şu iç dünyanızdaki kasvet de bir dağılsın istiyorum. Yani e, isterdim daha doğrusu. Şimdi biraz sığlaşıyor bu arada ama bu biraz önce fincanda bahsettiğimiz o kafaya taktığınız sıkıntısını yaptığınız şey her neyse bu sizi biraz ruhsal olarak da elbette ki etkiliyor gibi. Biraz böyle e, kasvetli bir enerjiniz var açıkçası. Fakat dediğim gibi sığlaşıyor. Yavaş yavaş da olsa bu enerji de hayatınızı terk ediyor. Bunu söylemek istiyorum. Bunun müjdesini vermek istiyorum. Bunun yanı sıra bakın çok yakın yörenizde, ben böyle konuşmayı çok sevmem ama bir yılan var sevgili yengeçler. Yani hakikaten belki söylediği sözle sizi zehirlemeye çalışıyor. Belki arkanızdan iş çeviriyor, sinsi sinsi bir şeyler yapıyor. Bunu fark ediyorsunuz. Bak, bakın bu da çok önemli bir şey. Yani e, fark etmediyseniz bile şimdiye kadar o kişinin niyetini, e, hatta böyle hani söylediği sözlerle belki sizi incitiyor, kırıyor, bir şeyler yapıyor ama siz belki bir şeyleri konduramıyordunuz ona. E, kötü niyetle yapmadığını düşünüyordunuz en azından. Artık emin oluyorsunuz. Yani e, farkında değilseniz de farkına varıyorsunuz. O kişinin sizin iyiliğinizi istemediğini, e, hatta bırakın iyiliğinizi istemeyi, kötü olmanız için, kötü bir enerjide olmanız için de uğraştığını bu süreçte fark ediyorsunuz. Eğer ki böyle dilekleriniz varsa, alan bana kötüyü göster, kim iyi kim kötü, ben bunu da görmek istiyorum diyorsanız e, yine dualarınızın, dileklerinizin kabul olacağını söyleyebilirim. Ve bir değişim var. E, şimdi bu ev değişikliği de olabilir. Arabanızı değiştirmek istiyor olabilirsiniz. İşinizi değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Ee, pozitif anlamda söylüyorum bunu. Bir değişim var. Size iyi gelecek olan bir değişim var. Yine kendi niyetiniz üzerine e, alın ve kabul edin bu söylediğimi. Örneğin e, evinizi değiştirmek istiyorsanız bununla ilgili güzel gelişmeler olur. Belki de değiştirirsiniz. Arabanızı değiştirmek istiyorsanız ya da dediğim gibi işinizi, belki sosyal çevrenizi, e, neyi değiştirmek istiyorsanız hayatınızda o değişiklikle ilgili nasıl bir dileğiniz, niyetiniz varsa yine e, güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. Bunu da çok beğendim. Size iyi gelecek pozitif olan gelişmelerden bahsediyorum. Son olarak kem göze, nazara da dikkat edin diyorum. Çünkü yine çıkmış. Böyle niyet dilek falan çok nazardan bahsetmek istemiyorum ama çok net bir şekilde çıktığı için yine bunu da altını çizerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlarımdan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekmiştim ki bu kartlarımın enerjisine yüzde yüz güvendiğimi hep söylüyorum. Bu kartlarımla soru cevap seansları da yapıyorum ve çok başarılı geçiyor. Elbette bir yengeç olarak özellikle nasıl bir mesaj geldi ben de merak ediyorum ama açmadan önce kendim için, şu tükenen <laughs> nefesim için efendim bir ricada bulunmak istiyorum. Burayı lütfen atlamayın. Burası aramızdaki alma verme dengemiz için çok önemli. Videomu beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemenizi rica ediyorum. Çünkü hep söylüyorum, bu işi yapan herkes gibi benim de en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları oluyor. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi bu video sayesinde ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve hatta abone olduktan sonra burayı da atlamayın, çok önemli. Ee, kanal bildirimlerini mutlaka açın. Çünkü e, eskiye göre çok daha sık sık canlı yayınlar açmaya başladım. Bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum. Hele ki kendi burçtaşlarımın kaçırmasını hiç istemiyorum. Ee, sizler bana canlı yayında soru soruyorsunuz. Ben elimden geldiğince e, kartlarımla sizleri cevaplamaya çalışıyorum. Ben yayın açtığımda bildirim alabilmeniz içinse e, kanal bildirimlerini açmanız gerekiyor. Çok uzattım, farkındayım. Melekler bize harika bir mesaj vermişler. Yeni bir dünya diyorlar. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Yani ilahi olarak desteklendiğimizi ki fincanda da benzer şeyler söyledim. Bakın bu enerjiye de bayılıyorum. Bir korunmadan bahsettim. Burada da ilahi olarak desteklendiğimizi, e, ilahi olarak ışık, bolluk, bereket, güzelliklerle dolu bir dünyada yaşayabilmemiz için desteklendiğimizi söylüyor gelen kart. Ben bir yengeç olarak çok mutlu oldum. Eminim ki sizler de mutlu olmuşsunuzdur efendim. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve tabii ki sağlıklı saatte bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.